Arttı be. Колко лева апартамент?
Много пари, всичко има, нищо няма. С басейни, дискотеки, синема, барове, всичко има, всичко има.
Няма Няма дискотеки.
Басейни.
Колко лева? Колко лева?
Много лева. 55 milyon. Milyon. Bakın. Havuz olacak buralar. Buralar eskiden dutluk.
E havuz var ha.
Burada ağlıyor.
E, havuz var ha.
Yaptım oldu işte. Yaptım oldu.
E olacak diyorsun ha.
Bak Kızanlar bak etrafta kaçıyorlar.
Ne yap konuş boku?
Bakın görüyorsunuz. Neler oluyor. Vop vop vop.
Selamünaleyküm.
<laughs> Selam gibi. Çit çit çit. Mesela böyleyken tam arka kameraya geçme tuşu olsa çok iyi olabilir.
İşte kendi şeyinde var. Aslında şeyde var galiba. Uygulamanın içinde var.
Uygulamanın içinde.
Nereye gidelim sağlamış.
Patı görüyorsunuz mu?
<laughs> Görüyorsunuz mu ya?
Patlandık.
Patı görüyor musun?
Görüyorsun mu?
Her dilde farklı.
Şiveler değişiyor görüyor musun? Aa, kamera işi yapamayayım. Mümkün. Kamerayı tut gülüm. Yak, yak, motoru da yak. Bak nasıl fasonu döndürdüm bak şimdi. Şan!
Aha.
Merhabayım. Kanalımıza hoş geldiniz.
Tamam. Hazır mısın?
Dur bakayım. Deneme. Motorumu yakarım, çocuklara bakarım. Şey oluyor ya. Hah, böyle daha iyi. Değil mi? Bir problem oluyor mu onun kısmında? Motorumu yakarım, çocuklara bakarım, aklıma takarım, smayla kızarım, onu bunu takmam, keyfime bakarım, mastikayı içerim, barlarda gezerim, oley. Motorumu yakarım, çocuklara bakarım, aklıma motorumu yakarım, çocuklara bakarım, aklıma takarım, smayla kızarım, onu bunu takmam, keyfime bakarım, mastikayı içerim, motorumu yakarım, motorumu yakarım, çocuklara bakarım, aklıma takarım, smayla kızarım, onu bunu takmam, keyfime bakarım, mastikayı iç, motorumu yakarım, çocuklara bakarım, aklıma takarım, smayla kızarım, onu bunu takmam, keyfime bakarım, mastik onu bunu takmam, keyfime bakarım, mastikayı içerim, barlarda gezerim, oley.
Alo, alo, Mümin, ne yapıyorsun? Değişik oldu. Amuta kalk.
Sa, sa. W W W. W.
Toçka.
Öyle demiyorlar mı? W W W toçka facebook.com.
W. Facebook.
Hacı bu mu diyorlar?
Yok be canım, Facebook.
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 Facebook. Ama double V çok iyi ya.
Mis gibi, mis gibi Facebook.
Double V.
Mis gibi.
Double V.
İçerideki patı gördün mü sen?
Nerede?
İçerideki pat.
Bizim pat çok rahat Ersin.
Ayşelerin patı mı?
Oo, bambaşka bir şey.
Tehlikeli. Bambaşka bir şey.
Bambaşka bir şey o pat.
Pat. Pat.
Çok iyi ya. Arka plan gözükmüyor nasılsa. <laughs> Yok artık Belma.
Tamer abla video izlerse.
Bir şey yapmadım mı sağlam canım?
Heh.
<laughs> Ersin gene. <laughs> İzlerse.
İzlersene gel. Şeyde TikTok'ta video var ya. Tınk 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 tınk. Hani çamaşır şeyleri yapıyor.
Ben sana çıkartırım çamaşır şeyini.
Tam ondan. Bak.
Yaparsın.
Burada yaparım ha. Hayatına bak. Motorumu yakarım, çocuklara bakarım, aklıma takarım, smayıla kızarım, onu bunu takmam, keyfime bakarım, mastikayı içerim, barlarda gezerim, oley.
Oley.
Motorumu yakarım, çocuklara bakarım, aklıma takarım, smayıla kızarım, onu bunu takmam, keyfime
Ay.
İyi oldu.
bakarım, mastikayı içerim, barlarda gezerim, oley. Sa, sa, sa. Orada kırma da geliyor.
Bir tane daha söyleyeceksin değil mi buraya? Bir tane daha rap dedin ya.
Bir tane daha var ama onu nereye ekleyeceğiz?
Tamam.
Bir şey
İşte onu diyorum.
Bu en sonunda, bu
sorabilir miyim?
Yak
şarkının sonunda
YouTube'da
motoru.
bu.
mekana telif atılabiliyor mu?
Hı?
Mekana telif atılabiliyor.
Anasını şeyi.
Mekanın sahibi gelince.
<laughs> Atacağım size telif atacağım.
Yalnız bu şarkıya klip de lazım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Geleceğim Bursa'ya o zaman. Hep ben mi geleceğim buralara be?
Geleyim bak. Ama bana bir tane Trabant bulacaksınız.
Geleceğim tamam. Pat da getir ama. Ne bulacağız?
Trabant.
Pat.
Ha.
<laughs> Ersin takmış pata.
Ha.
Pat.
Pat bulacak Ersin.
Lada. Bak Lada ile yak motoru diyorum ben.
Lada var be. Oo, hem de var ya bizim millet var.
Nasıl?
Çok güzel bir Lada var hem de.
Ya da eski Simpsonlar var ya. Onlarla geleyim.
Aynen. Motoru da yakarım. O da var lan.
Aynen.
Komşu da var hem de valla.
Heh, mis gibi. Güzel işte klip.
Mis gibi.
Mis gibi, mis gibi.
Mis gibi.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Ayşe'sin patlağı yeni mi? Patla.
Bizim patlar yeni, evet.
Napatya. Mamatya. Alo. Alo.
Korona var, korona.
Motoru da yakmasan, kız şeylere bakmasan, camcazımı yakmasan, kızanları takmasan, fasonları satmasan, her yaptığıma kızmasan, seven kalbimi kırmasan, beni artık yormasan. Bu mu? Motoru da yakmasan. Öyle mi?
Yakmasan da canım.
Tamam.
Ya böyle yapma yani.
Yakmasan.
İnsan gibi biraz.
Kız şeylere bakmasan. Ya. Come on baby, this is the best shot. Come on. Yakmasan, kızmasan, yormasan. Yeah.
İngilizceden.
2020.
İngilizceden şu an.
Macır time. Oh yeah. Come on.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti mi? Tamam.
Yakmasan, bakmasan, yakmasan, takmasan, satmasan, kızmasan, kırmasan, yormasan. Smack that.
Abi bu kızlar İngilizceyi nerede öğrendi ya? Hangi okulda Allah'ın için?
Smack that.
Smack that.
Smack that.
That.
Ya da şey yukarıdan aşağı kebapçiler düşüyor, bizi ağzımıza
Of çok iyi.
Aynen.
tutmaya çalışıyoruz falan.
Aa öyle bir uygulama yapabiliriz aslında.
Ha.
Kebapçı yakalama uygulaması. En çok kebapçı yakalayan sahibi bir paket kebapçı oluyor evine.
Çekiliş. Beni
Vju.
Ya, aynen.
Ayşe'yi Ersin takip et.
<laughs> Üç hesabı takip edene <laughs> kebapçı.
Çak buna çakılır. Onları takmasan, fasonları satmasan, her yaptığıma kızmasan, seven kalbimi kırmasan, beni artık yormasan. Bu bunalmış ama oynamaya devam etmek zorunda olan kız oynayışı.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ersin şu an diyor ki bu ne içti?
Beni çekseydin ya. Beni çekseydin az acaba.
Ne oluyor? <laughs> Böyle bakıyor bana.
Gözlüklerimi çıkarayım. Öyle daha yakışıklıyım kaşlarım.
Göbeğini gösterir.
Bak bu hareketi spesifik olarak.
Dur.
Oo, oo.
<laughs>
Yılan oldu be.
Yap bakayım, yılan ol bakayım. <laughs>
Yılan ol.
Dilim yandı ya. Aşırı dilim acıyor şu an.
Beşli akasya dönüyor falan çözdüm.
Winner winner chicken dinner.
Açıkan var mı? Açıkan var mı açıkan? Açıkan yok mu? Ben mi açıkım sadece?
Bir tek Ersin acıktı.
Ha öyle bir baktım ki ben yani ne diyor falan.
Vallahi.
Neden?
Neden? <laughs>
Çorap var mı?
Bir tek sen bir tek Ersin acıkıyor bu evde niyeyse de.
Stiga be. Stiga be.
Göbeğimden dolayı mı anlamadım.
Olabilir.